Yapay zekanın yöneteceği tek dünya devleti için düşünme, analiz yapma yetisinden yoksun insanlar mı oluşturulmaya çalışılıyordu? Ya da Pentagon'un karanlık odalarında saklanan dünya nüfusunun 3,5 milyara düşürülmesi projesi mi hayata geçirilmişti? Sokağa çıkarken bile can güvenliğinden şüpheye düşen insanların bir süre sonra sadece güvenliğe dayalı köleleştirici bir sisteme evet demeleri hedefleniyor. Bir taraftan kaos, terör, diğer taraftan havadan spreylenen insanların medya ve sosyal medya yoluyla dezenformasyon yağmuruna tutulması hep aynı amaca hizmet ediyor. Tüm bunları birleştirdiğimiz zaman ortaya çıkan sonuç son derece net. Yapay zekaya dayanan tek dünya devleti. Chemtrail'lar birkaç saat boyunca rüzgara bağlı olarak dağılıyor ve gri renkte buluta benzeyen ama bulut olmayan görsel oluşturuyor. Uçak modeli ve uçuş yüksekliğine göre 4 jet meme tarafından dışarıya püskürtülen chemtrail, havada hantal bir görünüm sergileyerek gökyüzünü gri bir görünüme büründürüyor. Yeryüzü atmosferi NATO'ya üye ülkelerin askeri ve sivil uçakları tarafından 1990 yılından beri sürekli olarak spreyleniyor. ABD, Avrupa ve Yeni Zelanda'da bu jet spreylemesinin yoğun olarak yapıldığı bölgelerdeki kar, yağmur, toprak ve su analizlerinden elde edilen sonuçlarda yüksek oranlarda alüminyum, baryum gibi ağır metallere, diğer bazı parçacıklara ve toksik patojenlere rastlandı. Çevreciler spreylenen bölgelerde solunum problemleri, boğaz ağrısı ve sinüs iltihabı, şişmiş lenf bezleri, öksürük, nefes darlığı, sinüs baş ağrısı, genel solunum yetmezliği, kalp ve karaciğer hasarı gibi rahatsızlıkları tespit etti. Bu hastalıklar spreyleme içeriğindeki etilen dibromürle JP810 jet yakıtına bağlandı.